Borçlansa 24 yıla karşı ödeyeceği bedel, yani 8640 güne karşı ödeyeceği bedel en düşük bedelden 94.176 TL'dir. 8640 gün ödeyen bir bayan sigortalımız ne zaman emekliye ayrılır diye baktığımızda 46 yaşında. İzleyicimiz 1971 doğumlu olduğuna göre bu bedeli ödediğinde 2017 yılında 4B Bağkur kapsamıyla emekliye ayrılır. Evet, esas Özgül Menengit'e geldik Aydın. İyi günler efendim. Hatta maalesef görüşemiyoruz. Hüseyin Bey, özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşların meramı SSK yönüyle emeklilik, bunun püf noktalarını belirteceğimi ifade etmiştim.
Evet.
Burada esas olan o ülkede çalışmamanın yanında bakım sigortasından dolayı, çocuk yetiştirme süresinden dolayı başka bir nedenle veya işverenle anlaşmalı olarak prim yatıyorsa zımnen de Türkiye'de bir çalışması olduğunda iki prim üst üste çakışacağından Türkiye'deki süre geçersiz sayılır. O anda emekliye ayrılmışsa emekli aylığı aldığı dönemlerin tamamı faiziyle birlikte geri alınır.
Vatandaşlarımıza şu uyarıyı yapıyoruz o zaman. Diyoruz ki Türkiye'de çalıştığınız zaman hiçbir şekilde yurt dışında çalışmış olmamanız gerekiyor.
Yani prim ödenmemesi gerekir diyoruz.
Evet.
Ve çalıştığı dönemde de Türkiye'de olması lazım. Nasıl anlıyoruz? Kişi SSK yönüyle borçlanma yapsa dahi Emniyet Genel Müdürlüğü veya Emniyet Müdürlüğü Pasaport Amirliği'nden kişilerin yurda giriş ve çıkışları ile ilgili bilgi isteniyor.
Tabii.
Şayet bu bilgiler içerisinde kişi Türkiye'de bulunmadığı halde sigortalı gösterilmişse bu durumda işverene idari para cezası, çalışanın da fiilen yatırdığı primler iptal olmuş oluyor.
Biz burada vatandaşlarımızı zaten bilgilendirirken bütün her şeyin kuralları içinde, hukuk içinde yapılması gerektiğini altını çizerek vurguluyoruz.
Evet, hukuktan sapmıyor.
Evet.
Dinçer Coşkun, İzmir. İyi günler efendim.
İyi günler hocam. Ben hocam iki sorum olacaktı. Bir eşim için, bir kendim için. Ben kendim 1961 doğumluyum.
Evet.
1985'in 11. ayın 11'inde maliye oda sicil kaydım var.
Evet.
Ama bağkur kaydım yok.
Evet.
2000'den Bağkur'la olduk. 2000'den sonra Bağkur'la olduk. Bu aradaki borçtan nasıl yapabiliriz? Veyahut da böyle bir yasa çıkacak mı, çıktı mı ve Mahkemeye versek kazanabilir miyiz?
Evet.
Onu sormak istiyorum. Bir de eşim doğumdan sonra sigortalı oldu. Bu doğum, yani iki doğum yapan borçlanma var.
Evet.
Acaba bu eşim doğumlardan sonra sigortalı oldu. Bunların bir ödemesi çıktı mı?
Tamam efendim, hemen yanıt veriyorum Dinçer Bey. Bir defa eşiyle ilintili başlayalım. Mevcut uygulamada sigortalı çalışmadan sonra bayan doğum yapmışsa en fazla iki tane çocuğu ile ilintili 1440 gün borçlanabiliyor. Kural bu. Ancak bir çalışma var. Bu çalışmada bir doğum öncesi yani sigortalılıktan önce doğum yapılmışsa bu hakkın verilmesi. İki, Bağkurlulara bu hak verilmemişti. Bağkurlulara verilsin. Bir de isteğe bağlı prim ödeyen, yani dışarıdan hiç çalışmadan isteğe bağlı prim ödeyen bayanlara da doğum borçlanması hakkı verilsin şeklinde bir çalışma var. O çalışma sonuçlandığında Dinçer Bey'in eşi ve benzeri durumda olanları bilgilendirmiş olacağız. Kendisiyle ilintili sorusuna geldiğimizde 61 doğumlu, 85'te maliye kaydı var ama bu kaydı işletmediği için 2000 yılından itibaren kendisi Bağkurlu. 2003 yılında bir yasa çıkarıldı. Bu yasaya göre 2 Ağustos 2003 tarihindeki yasaya göre kişiler 2 Şubat 2004 tarihine kadar başvuru yapar ise 2000 yılı öncesi süreler değerlendirilecekti. Yıl şu anda 2013. Dolayısıyla Dinçer Bey için şu anda verebileceğimiz şu anda iyi bir haber yok. Ama yeni bir gelişme olursa bilgilendiririz. Kadir Bozbay, Hollanda. Kadir Bey iyi günler efendim.
Evet.
Buyurun efendim.
İyi günler, iyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Alo. Ha. Ben Hollanda'dan arıyorum. 1971-74 Türkiye'de memur olarak çalıştım. Anlıyor, duyuyor musunuz?
Duyuyorum, gayet iyi duyuyorum.
Alo.
Evet, duyuyorum efendim.
Evet. 71-74 Türkiye'de memur olarak çalıştım ve onu orada 74'te noktaladım. Hollanda'ya geldim.
Evet.
Hollanda'da halen çalışmaktayım.
Kaç yılından bu tarafa çalışıyorsunuz Hollanda'da efendim?
Hollanda'da 1976'dan bu yana çalışıyorum. Halen çalışmaktayım.
Evet.
Yeni sene 2014'te emekli oluyorum.
Evet.
Ve Türkiye'den de emekli olmak istiyorum ondan sonra. Bu iki emeklilik arasında birbirlerine zararı olur mu? Yani Türkiye'de emekliliği için ne kadar para ödemem gerekiyor, ne kadar almam gerekiyor?
Kadir, tamam. Kadir Bey, öğreniminiz nedir efendim?
Efendim? Tahsil.
Hangi okulu bitirdiniz efendim?
Ha, hangi okulu bitirdim? İlkokul.
Tamam. Son sorum. 3 yıl memuriyetten sonra ayrıldığınız kademe derece neydi efendim?
Şimdi onları araştırmak lazım kafamda bilmiyorum.
Tamam, ben yanıtlayayım. 3 yıla 14'ün ikisinden 3 yıl geriye gidip 13'ün ikisine geldiğinizi biliyorum. İyi günler diliyorum.
Askerlik de var. Ondan önce askerlik de sayılıyor mu?
Tamam efendim, hemen yanıtlayayım. Bir defa izleyicimiz öğrenimi ilköğretimdi. Şimdiki adı, eski adı ilkokul. Bir kişi memuriyete başladığında 14. dereceden başlıyordu. 3 yıl çalıştığına göre 3 kademe ilerlemesi yapıldı. Emekliye ayrılabilmesi için en az 15 yıla tamamlaması lazım. 15 yıl için 12 yıl borçlanması lazım. Her yıla bir kademe, 3 yıla bir derece verdiğimizde 4320 günü borçlandığında en düşük bedel öğrenimine göre ve borçlandığı süreye göre değiştiğinden 68.127 TL öder. Hangi kapsamda emekliye ayrılır? 4C kapsamında. Alacağı aylık miktarına baktığımızda 1130 TL aylık olur. Ama bu bedel fazla, başka yöntem var mı diye soracak olursa, Türkiye'de bir sigortalı usulüne uygun çalışırsa kendisine 3600 gün yeteceğinden mevcut memuriyetini çıkardığımızda 2520 gün borçlanır. En düşük bedelden 27.468 TL öder. Bu defada SSK yönüyle emeklilik hakkını elde etmiş olur. Mevlüt Ocak, Fransa. Mevlüt Bey, iyi günler efendim.
İyi günler hocam.
Buyurun efendim.
Ben 1987'de Fransa'ya geldim.
Evet.
3. ayın 10'u 1963 doğumluyum.
Evet.
İyi günler hocam.
Televizyonunuzun sesini kısın, yansıma ve tekrar birbirimize bilgi verme zorunluluğumuz olmasın. Mevlüt Bey buyurun devam edin. Kendiniz 63 doğumluydunuz, 87 yılında yurt dışına gittiniz. Evet.
Evet. Valla ben 4. ayın 1'i 1990'da işe başladım. 4230 gün çalışmışlığım var. 2007'de sosyal sigortalara müracaat ettim Türkiye'de.
Evet.
Bana bir cetvel gönderdiler. İşte toplam 4230 gün. Valla ben 2010'da Fransız vatandaşlığına geçtim.
Evet.
Şimdi valla nasıl emekli olacağım, ne işlem yapmam lazım?
Tamam. Tamam efendim. Hemen yanıt vereyim. İyi günler.
2008 yılında 8-5-2008'den önce kanun değişmeden önce Mevlüt Bey müracaat edip 3,5 dolardan kendisine 4230 günlük tebligat geldiği için bu hak kazanılmış bir hak olduğundan kendisi Fransız vatandaşı olmasına rağmen bu parayı ödediği takdirde yaş koşulu da yerine geldiğinde kendisinin emeklilik hakkını elde etmiş olur. Dolayısıyla izleyicimizin bir defa ödeme şeyi, tahakkuk cetveli geçerli. Ödemeyi yaptıktan sonra geriye doğru hizmet götürüldüğünden ne zaman ödemeyi yapacağını bilemediğimiz için emeklilik yaşınız şudur demek mümkün değil. Ama tek söyleyeceğimiz husus şansından Fransa vatandaşı, Fransız vatandaşı olmadan önce başvuruda bulunmuş, tebligat geldiği için ödeme yapmamasına rağmen bu hakkı geçerli. Tuncer Çiftçi, Almanya. İyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun.
Almanya'dan arıyorum. Eşim içindi.
Buyurun efendim.
2005'te biz ssk ile Bağkur o zaman ayrıydı. Dosyayı biz açmıştık o zaman.
Evet.
Her şeyi, işlemleri falan bitirmiştik. Geçen sene yazında bütün açık olan para döviz olarak, dolar olarak hepsini yatırdık biz.
Evet.
Hatta biz bunu da SSK'ya tekrar baş dilekçesi maaşta bulunmuştuk. O parayı da tekrar iade etmek için dedik. Daha bir işlem olmadı hiç. Halen daha bir evrak falan hiçbir hızlı çalışma falan yok. Halen daha ona bir
Tuncer, tamam. Tuncer Bey.
ne olur
Şöyle yapalım Tuncer Bey. 2005 yılında eşinizle ilgili talepte bulundunuz SSK ve Bağkur yönüyle ve ödemeyi 2012 yılında mı yaptınız efendim?
yazın izinde.
Efendim?
Yazın izinde yapmıştım.
Evet, yani 2012 yılının yaz mevsiminde yaptınız.
Evet.
Şimdi aylık talebinde bulundunuz mu ödemeyi yaptıktan sonra?
Evet. Bulunduk. Hepsinden bulunduk.
Ekine Almanya'dan alınmış, son bir ay içerisinde alınmış güncel bir hizmet cetveli eklediniz mi efendim?
Evet, onu da yapmıştım. Onu da istemişlerdi. Onu da ayrıyeten tekrar
Ne zaman gönderdiniz efendim bütün bunları?
aşağı yukarı bir iki ay falan oluyor.
2 ay oldu. Tamam efendim. İyi günler diliyorum efendim.
Bir sorum daha olacaktı avukat bey.
Buyurun. Buyurun.
Benim de 88 işbaşım var Almanya'da.
Evet.
1970 doğumluyum.
Evet.
Ben de kendim ileride düşündüğüm bir şeyler var. İşte ben de kendim için bir öğrenmek istedim onun için.
88'den bu tarafa çalışıyor musunuz efendim?
Evet, çalışayım, evet.
Tamam, iyi günler efendim. Bir defa benim mesleğim avukatlık değil ama pek tabii ki o mesleğe de büyük saygı duyuyorum. Onu belirteyim.
Olmayan bir vasfı üstlenmek doğru olmaz. Öncelikle eşiyle ilintili sorusuna geldiğimizde 2012 yılının yaz mevsiminde ödemeyi yapmış. Koşullar yeni yerine geldiğinden 2 ay önce başvuruda bulunmuş. Aylık talep ettiği tarihteki ay başından geçerli aylık bağlandığından Tuncer Bey'in eşinin aylığı gecikse bile geriye dönük 2 ay veya 3 aylık aylık toplu olarak gönderilir. Ama bizim aylığa ihtiyacımız var, bir an önce işlem sonuçlansın diyor ise kanun şunu da öngörmüş. Kişilerin mağduriyetini önlemeye yönelik 3 aylık avans alma isteme hakkı var. Şayet Tuncer Bey aylık talep ettiği yere bir talepte bulunur ise eşiyle ilintili aylıklarından mahsup edilmek üzere bir avans alır. 2. Avans almıyorum, işlemin bir an önce sonuçlansın diyorsa bilgi edinme kanununa göre bir dilekçe verip işlemin bir an önce sonuçlandırılsın diye belirttiğinde 15 gün içerisinde sonuç verilmek zorunda. Kendisiyle ilintili 70 doğumlu, 88 yaşında, 18 yaşında çalışmaya başlamış. 1988'de 2013 yılları arasında 9000 gün borçlanma hakkı var. 9000 günü ödediğinde, yani 98.180 TL ödediğinde izleyicimiz Tuncer Bey 51 yaşında 4B kapsamında emeklilik hakkını elde eder. Nevzat Bamlı, İsviçre. İyi günler efendim.
İyi günler efendim. Benim iki tane sorum olacaktı. Hem eşimle hem de kendimle.
Buyurun efendim.
Ben kendim 68 doğumluyum. 78'den beri İsviçre'de yaşıyorum.
Evet.
Şu anda hala çalışmaktayım. 83'ten beri çalışıyorum. Ne zaman emekli olabilirim ne de kaç para, kaç para yatırmam gerekiyor? Sorumun bir tanesi bu.
Evet.
İkincisi eşimle ilgili 1969 doğumlu eşim 87'den beri İsviçre'de.
Evet.
O ev kadını nasıl emekli olabilir diye beni bilgilendirirseniz memnun olurum efendim.
Nevzat Bey 69 doğumlu, kaç yılından bu tarafa yurt dışında efendim? Özür dilerim.
Eşim 87'den beri burada efendim.
Tamam efendim, iyi günler diliyorum. İzleyicimiz her ne kadar 10 yaşından itibaren İsviçre'de Nevzat Bey ama 83 yılından bu tarafa 30 yıllık borçlanma hakkı var. Doğum tarihine baktığımızda kendisi 1968 doğumlu olduğunu ifade etti. Dolayısıyla kendisi şu anda 45 yaşında. Toplam 30 yılı borçlansa, 30 yılın tamamını borçlanıp bedeli Yıl sonuna kadar, yani 10.800 günü bu yıl sonuna kadar asgariden dahi ödeyip 117.720 TL ödediğinde 10.800 gün ödeyen bir erkek sigortalı ne zaman emekliye ayrılır diye baktığımızda en erken 47 yaşında emekliye ayrılmakta. İzleyicimiz 68 doğumlu olduğuna göre 2015 yılında emeklilik hakkını elde etmiş olur. Eşiyle ilintili sorusu 1969 doğumlu ve izleyicimizin eşi 1987'den bu tarafa, yani 18 yaşından bu tarafa İsviçre'de yaşıyor. 2013'te 1987 yılları arasında 26 yıllık borçlanma hakkı var. İzleyicimizin eşi 1969 doğumlu olduğuna göre şu anda borçlanma talep ettiğinde 26 yılın tamamını ödese 9360 güne karşı ödeyeceği bedel 102.024 TL'dir. 26 yıl borçlanan kişi, yani 9360 gün borçlanan bir bayan ne zaman emekliye ayrılır diye baktığımızda 44 yaşında emekliye ayrılır. İzleyicimizin eşi şu anda 2013 yılında 44 yaşını tamamladığından eşi hemen emekliye ayrılır. Kendisi ise 30 yılı borçlansa bile 2015 yılında emeklilik hakkını elde eder. Bir başka izleyicimiz Hüseyin İşbilen, Avusturya. Hüseyin Bey, iyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Ben 73 doğumluyum.
Evet efendim.
1993 yılında İstanbul'da başladım, memuriyet hayatıma başladım. Ben polis memuruydum.
Evet.
2001 yılına kadar çalıştım. 2001 yılında istifa edip Avusturya'ya geldim.
Evet.
O tarihten bu yana Avusturya'da işçi olarak çalışıyorum.
Evet.
Sorum bundan sonraki hayatıma yön vermek adına ne zaman emekli olabilirim? Ben Türkiye'ye borçlanmak istiyorum Türkiye'de. Yurt dışı borçlanması yaparak.
Evet. Evet.
Memur olarak yani emekli sandığında emekli olamayacağımı öğrendim ben. SSK ya da Bağkur'dan nasıl olabilirim? Ne kadar borçlanmam gerekiyor? Bunları öğrenmek istiyorum. Ya da kaç yılında emekli olabilirim?
Hüseyin Bey,
Bunlarla ilgili. Evet.
memuriyetten, yani polis memurluğundan sonra yurt dışına gittiğinde hemen çalışmaya başladınız mı efendim? Veya 5 yıl içerisinde?
Evet, 2 ay sonra hemen başladım.
Anladım. Kaç yılından itibaren, yani 2001'den itibaren çalıştınız, öyle mi anlıyoruz?
2001, evet, 2001 Mart ayından itibaren çalışıyorum ben. Hala çalışıyorum.
Tamam efendim, iyi günler diliyorum.
Hiç boşluğum olmadı.
Tamam efendim. Bir defa 5 yılla 10 yıl arasında memuriyeti olup istifa edenler 5 yıl içerisinde Türkiye'de SSK ve Bağkur'da, yurt dışında da ikili sözleşme bulunan bir ülkede çalışmışsa kişinin 8 yıllık süresi geçerlidir.
İyi günler.
Şayet çalışmamış olsaydı bu durumda o süre ölmüş kabul edilirdi. Yeniden ihya edilebilmesi, canlandırılabilmesi için mutlaka para ödemesi gerekirdi. Özellikle Hüseyin Bey'e sen işte emekliye ayrılamazsın denilmesi biraz eksik bilgi. O sebeple şayet 4C emekli sandığı kapsamında emekliye ayrılmak istiyorsa kendisi muhakkak 25 yılına tamamlaması lazım. Ama 2013'te 2001 yılları arasında şu anda 12 yıllık borçlanma hakkı var. 12 yıl için ayrıldığı derece ve kademe ve öğrenimine bağlı olarak ödemesi gerekli miktar şu anda SSK ve Bağkur'a göre farklıdır. 68.126 TL ödemesi lazım. 12 yıl buradan satın aldı. 8 yılda daha önce vardı. Toplam 20 yıl. 5 yıl daha ileride borçlanır ise 5 yılı tamamladığı tarihe ve 2002 yatay geçiş planına göre yaş koşulu yerine geldiğinde 4C'den emekliye ayrılır. Ama bunun yerine, bu kadar bedel ödeme yerine 1993 başlangıcına göre, yani emekli sandığı başlangıcını SSK başlangıcı yapıp 5675 günden emekliye ayrılmak için yurt dışında çalışmadığı bir dönemde SSK kapsamında bir çalışması olursa bu durumda 2880 gün mevcutu var şu anda. 2880 gün. 1993 başlangıcına göre 5675 gün yeterli olduğundan izleyicimiz 2795 gün borçlanır ve en düşük bedelden de 30.000 TL ödediğinde yaşı da 54 olduğundan 4A SSK yönüyle emekliye ayrılır. Hem ödeyeceği bedel düşük olur, hem emeklilik yaşını ve hem gün sayısını aşağıya çekmiş olur. Erol Kahraman, Avusturya. Erol Bey, iyi günler efendim. Erol Bey.
İyi günler.
Buyurun efendim.
3. ayın 3'ü 1964 doğumluyum.
Evet efendim.
1980'de sigorta başlangıcım var. 3 yıl 910 gün mü ne çıkıyor?
Evet efendim.
Artı 92'de 2002'ye 2001'e kadar Bağkur'um vardı. 10 yıl 8 ay 20 gün mü ne çıkıyor herhalde.
Evet.
Artı ben bir şey danışmıştım sosyal sigortalara. 3,5 yıl yatırmak şeyi var diyerekten.
Evet.
1,5 yılını yatırmıştım. Bağkur'dan şeye geçiş dediler sigortaya.
Evet.
1,5 yılını yatırmıştım ben. 2002'de de Avusturya'ya geldim. Geri dilekçe verdim, durdurdum o zaman.
Evet.
Şimdi ben nasıl emekli olabilirim?